Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Türkiye'nin akarsularını inceleyeceğiz. Haritamızla başlayacak olursak Türkiye'deki akarsular arkadaşlar genel olarak boyları kısa. Bunun sebebi Türkiye'nin bir yarımada olması ve dağların büyük çoğunluğunun denize paralel uzanması. Bundan dolayı ülkemizde akarsuların boyları kısa. Ancak tabi uzun akarsularımız da var. Örneğin Kızılırmak gibi. Bir diğer özelliği akarsularımızın enerji potansiyellerinin yüksek olması arkadaşlar. Bu da Türkiye'nin 1132 metrelik ortalama yükseltisiyle ilgili diyebiliriz. Ülkemizdeki başlıca akarsuları çizecek olursak Ergene, Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes, Dalaman, Eşen Çayı, Aksu, Köprü, Manavgat çayları, Göksu, Seyhan, Zamantı, Ceyhan, Asi, Susurluk, Porsuk ve Sakarya, Ankara Çayı, Filyos, Bartın, Kızılırmak, Yeşilırmak, Kelkit, Çoruh, Kura, Fırat, Karasu, Aras, Murat, Dicle ve Zapsuyu. Evet. Şimdi arkadaşlar bunları renklendirerek isimlerini yazalım. Özelliklerinden kısaca bahsedeyim. Şöyle.
Görünmesi açısından kırmızı renk kullanacağım. Arkadaşlar, Tunca Nehri ve Meriç Türkiye'nin Yunanistan sınırını oluşturuyor ve Ege Denizi'nde denize dökülüyor. Burası da Ergene. Şuraya yazalım. Ergene, Meriç ve onun Tunca kolu. Ege bölgesine dökülen akarsularımızdan en kuzeyde bulunanı Bakırçay. Bakırçay. Gediz, Küçük Menderes. Hemen onun aşağısında Büyük Menderes. Ege bölgesindeki akarsular birer graben içerisinde bulunuyor arkadaşlar. Ege bölgesi bildiğiniz gibi Horst graben sistemlerinin bulunduğu kırıklı bir yapı. Burada dikey doğrultuda alçalışa geçmiş olan, düşüşe geçmiş olan araziler grabenleri oluşturuyor ve bu grabenlerin içerisinde yukarıdan aşağıya doğru Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes ve Büyük Menderes nehirleri bulunuyor. Bu nehirlerin en önemli özelliği Ege bölgesinde dağlar denize dik uzandığı için arkadaşlar çok fazla önlerinde bir dağ yok. Dolayısıyla aşması gereken bir durum söz konusu değil. Yani dar ve derin vadiler oluşturmuyorlar. Akımları yavaş Ege bölgesindeki akarsuların. Çünkü kıvrımlar oluşturuyorlar düz bölgeden geçtikleri için. Bunlara da menderes diyoruz, büklüm adını veriyoruz. Dolayısıyla biriktirme faaliyetleri bu bölgede daha fazla diyebiliriz. Enerji potansiyelleri eğimden dolayı, eğim az olduğu için yavaş arkadaşlar. Hemen şurada Dalaman çayı var. Onun yanında Eşen çayı var. Aksu. Hemen onun yanında Köprüçay.
Ve Manavgat. Arkadaşlar Manavgat çayı bir karstik kaynaktan beslendiği için Türkiye'nin en düzenli rejime sahip akarsuyu diyebiliriz. Üzerinde bir şelale var. Manavgat Şelalesi. Artı rafting sporu da yapılabiliyor burada. Dolayısıyla turistik açısından önemli bir nehir. Köprüçay'da da karstik kanyonlar bulunuyor. Bu yüzden yine burası da turistik açıdan önemli. Burada da Göksu var arkadaşlar. Göksu Nehri üzerinde denize döküldüğü yerde Silifke Ovası oluşuyor biliyorsunuz ki. Burası bir delta ovası. Ve burası da Çukurova'yı oluşturan nehirlerden bir tanesi olan Ceyhan arkadaşlar. İç Anadolu'nun topraklarını erozyonla aşındırarak Çukurova'ya taşıyorlar Seyhan'la birlikte. Bu da Seyhan. Ve onun önemli bir kolu olan Zamantı. Evet. Şurada Asi Nehri var. Asi kaynağını dışarıdan alarak ülkemizde Hatay'dan denize dökülüyor. Bununla birlikte Meriç Nehri de kaynağını dışarıdan alıyor, Bulgaristan'dan alıyor ve ülkemizde denize dökülüyor. Bunlar dışarıdan gelip ülkemizde denize dökülen akarsular olduğu için önemli. Şuraya yazalım. Meriç ve Asi dışarıdan doğup ülkemizde denize dökülür diyelim. Evet, devam edecek olursak Marmara bölgesinde Susurluk Nehri, Susurluk Çayı, Balıkesir çevresi, Sakarya, Porsuk Çayı ve Ankara Çayı arkadaşlar. Ankara, Porsuk, Eskişehir'den kaynağını alıyor.
Sakarya. Şurada Bartın Çayı var. Ülkemizde akarsuların akımları fazla olduğu için eğimden dolayı ulaşım yapılamıyor arkadaşlar. Su miktarları da yetersiz. Hızlı aktıkları için ulaşım yapılamıyor. Ancak Bartın Çayı'nda 10 kilometrelik bir alanda ulaşım yapılabiliyor. Burası da Filyos, diğer adıyla Yenice. Kızılırmak ülkemizin en uzun akarsuyu, Türkiye sınırları içerisinde bulunan en uzun akarsuyu arkadaşlar. 1355 kilometrelik bir uzunluğu var. Fırat aslında daha uzun ama tamamı Türkiye topraklarında değil Fırat'ın, biliyorsunuz. Dicle ile birleştikten sonra Şattül Arap ismini alarak Basra Körfezi'nden denize dökülüyor. Delice Çayı. Burası Kızılırmak'ı çizdik ve Yeşilırmak arkadaşlar. Kelkit kolu. Evet. Kızılırmak <clears throat> Samsun'da denize dökülüyor ve Bafra Ovası'nı oluşturuyor. Bir delta ovası. Yeşilırmak da Çarşamba deltasını oluşturuyor Samsun'un doğusunda. Bu iki nehir özellikle Karadeniz bölgesinde tarım potansiyeli yaratıyor arkadaşlar. Ve Çoruh Nehri şurada. Çoruh Nehri de ülkemizde doğup dışarıda denize dökülen nehirlerden bir tanesi. Gürcistan'da denize dökülüyor. Ve hemen onun yanında Kura, Hazar, şöyle yazalım, havzasına dökülen Aras da yine ülkemizden kaynağını alıp aslında şöyle sınır çizgisini oluşturuyor. Biraz daha yukarıdan çizeyim şöyle. Aras sınır çizgimizi oluşturuyor Iğdır'da. Aras. Ve bu da Fırat. Fırat'ın Karasu kolu arkadaşlar burası. Karasu.
Murat çayı ve ikisi birleşince Fırat oluyor. Evet, bu da Dicle, Fırat'ın kardeşi. Bunlar Mezopotamya'dan sonra birleşiyorlar. Ve ikisi birlikte Şattül Arap oluşturarak Basra Körfezi'ne dökülüyorlar. Bu da Zapsuyu. Evet arkadaşlar, akarsularımızı bu şekilde oluşturduk. Meriç ve Asi'nin dışarıdan doğup ülkemizde denize döküldüğünü yazmıştık. Ülkemizden doğup dışarıya dökülenleri de yazalım. Fırat. Bu sorularda çıkabiliyor. Dicle, Aras, Kura ve Çoruh. Çoruh Karadeniz'e dökülüyor arkadaşlar. Karadeniz. Gürcistan'da Karadeniz'e dökülüyor. Aras Kura Hazar Gölü'ne dökülüyor. Fırat Dicle'de Basra Körfezi'ne dökülüyor arkadaşlar. Bunlar ülkemizden doğup dışarıda denize dökülenler. Evet, bu dersimizde Türkiye'nin akarsularını bu şekilde oluşturmuş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.